Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Birazdan sektörümüzle alakalı detaylara kalem kalem değineceğiz. Fakat öncesinde kısaca sizleri izleyicilerimize tanıtarak programımıza başlamak istiyorum.
Tabii. Ben odyolog Mazlum Östunç. Aslen buralıyım. Yaklaşık bir 3 yıldır da bu sektörün içindeyiz. 2-3 aylık bir süreçle hizmet vermeye başladık.
Kısa sürede çok büyük başarılara imza attınız. Bunlara birazdan değineceğiz. Fakat öncesinde ben direkt hizmetlerimize değinmek istiyorum.
Tabii.
Burada tam olarak hangi hizmetler veriliyor?
Yani şu anki aşamada biz işitme cihazı uygulaması, kişiye özel işitme cihazı uygulaması yapıyoruz. Onun dışında kişiye özel yine kulak kalıbı, kulak tıkaçları, işitme cihazı pillerinin satışları gibi hizmetleri, işitme testini yapıyoruz. Yani hizmetlerimiz şu anki aşamada bu şekilde.
Bu süreç takibimiz nasıl ilerliyor?
Süreç takibimiz, hastamız KBB doktoruna uğradıktan sonra bize geliyor. İşitme testiyle sonucuyla beraber. Bize geldikten sonra biz de işitme testinin sonucuna bakarak odyogram sonucu dediğimiz şey var. Ona bakarak kaybı hangi frekanslarda, kaybı ne tür bir kaybı var, ona göre cihaz seçimini yapıyoruz. Hastaya da cihaz seçimi yaptıktan sonra deneme yapıyoruz. Hastamız da fayda gördükten sonra, emin olduktan sonra o cihazın satışını yapıyoruz.
Cihazları da çok kısa sürede getirtiyorsunuz. Bu da çok güzel bir imkan sizin için.
Tabii biz zaten bu hizmeti getirmeyi amaçlıyorduk. Yıllardır öyle. 3 yıldır mezundum. Şimdiye nasip oldu. Şöyle bizim sürecimiz de şu şekilde ilerliyor. Biz cihaz çeşitlerimiz bayağı fazla. Şöyle anında teslim edebilen cihazlarımız da olmakla beraber kişiye özel kulak kalıbı aldığımız cihazlar da en geç bir hafta içinde hastamıza teslim edebiliyoruz.